Evet, merhaba, merhaba. Elmas Hayatı kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba dostlar.
Merhaba sevgili takipçilerimiz.
Nasılsınız?
Hayırlı günleriniz olsun canlarım. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizi soracak olursanız çok şükür iyiyiz. Yolculuğumuz başladı. Bugün Gülpınar'a doğru gidiyor. İlk yufka siparişimiz yapılacak Allah'ın izniyle. Derman bacımla yufka açacağız. Kıymet anneye ee, inşallah isteyen takipçilerimiz de olursa not alıp yapmak isteriz. Hayırlısı olsun. Plajımıza doğru gidiyoruz. Demirci'den yeni çıktık. Bugün
Evet, Demirci'den çıktık. Gidiyoruz. Yerlene yerlene gidiyoruz. Erol.
senin bu halini çok seviyorum izleyicilerimiz. Serkan hep böyle görmek isterik diye yorum yazmışlar. Hatta bir tanesi de yazmış. Serkan abi ne içirdiyse yine ondan içine <laughs> böyle kalsın yazmış. Serkan.
Mucize iksiri içtim. Tavsiye ederim. Çok güzel.
Ayhan da burada bugün. Ayhan sadece Gülpınar'a e, Ali'nin yanına gidersek gidiyor. Ve evet, bunu fark ettim.
Başka türlü gitmez benim oğlum. Aynen.
Sizler nasılsınız bu arada? İnşallah iyisinizdir değerli takipçilerim. Canlarım. Allah'ım iyilik, sağlık, sıhhat versin hepinize.
Amin cümlemize.
Hiç kimseyi sağlığıyla sınamasın.
Ben de, beni takip ediyor mesela.
Mutluluk, huzur versin.
Ben de takipçi olayım bari.
Evet.
<laughs>
Madem beni takip ediyorsun, kaç abonem var?
yetmiş sekiz nokta beş yüz mü altı yüz mü?
<laughs> Bildi. Demek ki takip ediyorum arkadaşlar. İnşallah Serkan bana sormaz kaç abonem var diye.
Sordum say. <laughs> Kaç abonem var Elmas?
on altı bin iki yüz.
Salladın. Hadi.
On dört bin.
Salladın. Görüyorsunuz arkadaşlar.
Bana söylüyor.
Söyle İbrahim.
Hmm, beş yüz bin abonem var.
beş yüz bin mi?
Ee,
Ağzından bal akıyor kuzum. <laughs> Yok ama.
doğru mu?
Hadi bilin, üç kişi benim aboneyi bilemediler gördüğünüz gibi. Bunlar beni seyrek takip ederler.
Ben
iki bin baba, iki bin.
Yo, seni takip etmiyorum da en son on altı binde kaldı şeyim benim seni söylediğin.
o baba on beş baba ben neydi lan en son baktım on beş bin beş yüz müydü, öyle bir şeydi.
Oradan bakıp da bana yap, şey yapma. Az önce söyleyeydin onu.
on altı bin iki yüzdüm, yine yaklaşmışsın yere.
on beş bin beş yüz yirmi altı mı öyle bir şey.
Olsun işte, on altı bin yapmışsın ne güzel seni.
Kuşun dediği olsa daha güzel olur.
Aa, canım neler de istiyor. Bak hele bellami bellami bir.
E niye? Olanların bizden üstün bir yanı mı var?
Olur, olur inşallah. İleride bir gün, ileride bir gün.
Dört saçmalığıyla adamlar milyonları buluyor.
Zevkler ve renkler tartışılmıyor.
Salladın sen de vallahi sallıyorsun ha. Arabayı sallıyorsun.
Hadi çekelim.
Ehliyet, ehliyet arabası gidiyor arkadaş. Şöyle göstereyim. Sürücü kursu arabası. Bununla girmiştim ben ilk sınavıma, bunu gördüğüm zaman kazanamadığım için sevmiyorum bu arabayı.
Kazanamadım.
<laughs>
Arabanın suçu ne? Biz onu Bihter sandık. Elmas arabayı süremedi, arabaya mana vuruyor arkadaşlar.
Ne işe araba?
Geçememiş işte ama arabanın suçu ne?
Araba.
Heyecan yaptıydı.
Aha.
Gülağacımızın da en çok bu ara yolunu seviyor.
Giriş yolu demirciden.
Çünkü çok güzel. Şu çamlar, evler rengarenk.
Evet.
Rengarenk.
İbrahim sana bir soru soracağım.
Gülaç'ta biraz işim var değerli izleyicilerim.
Ay.
Soruyor mu?
Sor.
Dört.
İki gazın dört ayağı kaç ayak yapar İbrahim?
Sekiz.
Sekiz mi?
E.
Emin misin?
E.
İki tane, bir tane kazın kaç ayağı olur İbrahim Efe?
İki gazın.
Dört. Dört.
Bir tane kazın.
İbrahim gaz hiç görmediği için ayaklarını bilmiyor.
Ha?
İki.
O zaman iki tane kaz olunca kaç ayağı olur anne?
Dört.
Neymiş cevap?
Dört.
Aferin sana İbrahim.
Benim oğlum matematikte biraz daha iyi arkadaşlar.
Babam ben geldim.
Ayhan altı tane altı kara koyunun kaç tane ayağı olur?
Dört.
Dört var.
Bravo. Aferin oğlum. Bildi Ayhan'ı, duydunuz.
Nasıl?
Altı kara koyunun kaç ayağı olur?
Serkan sen de aşağı değilsin. Bu sefer de çocuk sana dese ki dört, sekiz, on iki, on altı diye saysa altı kara koyun, yani kan, karnı kara koyun diyorum bu sefer de çocuğa.
Tamam. <laughs>
Bilmiyorum sanki seni. Bu gülüşlerin çok sinsi. Bak.
Bilenler oraya bir yorum yazsın arkadaşlar. Altı kara koyunun
Şuraya bir yere park et.
İki tane cevap var burada.
altı kara koyunun kaç tane ayağı olur? Bunu bilenler Elmas'ın kanalında bir yorum atsın. Ona özel selam yollayacağım.
Gülaç'ta ben ne yapacağım canlarım? Muhasebecime uğrayacağım. Biraz işim var. Onu halledeceğim Allah'ın izniyle. Bir de BİM'e gidip un alacağız. Ee, ilk, ilk bereketli unlarımız olsun inşallah.
Yine yandık yani yine. Yine alışveriş merkezine giriyoruz arkadaşlar. Bu kadınları ben anlamıyorum. Her alışveriş merkezine giriyorum. beş yüz kadın varsa on tane erkek var.
O zaman bir like atalım Serkan'ın bu yorum laflarının üzerine. Like'larımızı atalım hanımlar.
Yıldızlı. Yıldızlı.
Bir milyon like atmıştı ya. Bir milyon.
İbrahim Efe, izleyicimizin bir tanesine yaz. İbrahim Efe sen eskiden değerli izleyicilerimiz, ablalarım, abilerim derdin. Artık hiç söylemiyorsun, özledik diye söylemişler.
Ne söyledim? Baştayken söyledim ya.
Söyle İbrahim.
Bir söyle, bir söyle aşkım.
Yine söyle.
Değerli abilerim, ablalarım, küçüklerin gözlerinden, büyüklerin ellerinden öperim.
Var.
Ödevini yaptın değil mi bebeğim?
İbrahim bir anda mektup yap yazıyor zannettim ya.
Hı hı.
İbrahim'im de ödevini bitirdi canlarım. O zaman ne yapalım? Hadi görüşürüz videomuzun devamında. Ezanımız da okunuyor. Gurbette kalan takipçilerime gelsin bu ezanımızda. Ezanımıza hasret kalıyor çünkü onlar gurbet ellerinde.
Anne şunu bir şey yapsana.
Babam bağlasın.
Kalkabiliyorum.
Canım oğlum benim.
<laughs>
Canlarım biz şu an alışveriş merkezine geldik. İbrahim Efe ile birlikte. Geç. Onu almana gerek yok aşkım.
Aldım işte ya.
İyi hadi ben boştan yere gezdirme. Pek bir şey almayacağım çünkü. Şöyle hızlıca bir gezdireyim sizlere de.
Ne alacağım işler var. Anne olmayan işler var evde. Bakalım neler yok.
Önüne bak.
Bir dakika bir dakika bakayım.
Burası beni sarmıyor.
Anne. Anne.
Şöyle gidelim.
Bizim kısmımız bilir takipçilerim. <laughs> Mekan farklı bizim. İthalimiz on dört liraymış. Yerlimiz de on liraymış. Arada dört lira oynuyor.
Gidelim.
İbrahim Efe sen şunu tut da bir kilo muz alın da yiyelim orada teyzengiller. Gel. Arabayı bırak anneciğim, bir şey almayacak zaten. Sen kendini alıyorsun, Ayaz Kerem'e de al.
Tamam.
Şimdi vardın mı o da senin eline bakar, olmaz. Anladın mı?
Tamam. Ayaz Kerem yok ki anne orada.
Oraya gidiyor biz orada.
Yok değil. Babasıyla gitmiş Ayaz Kerem.
Kim dedi?
Babam aradı. Ben o zaman buralarda dolaşayım.
Ya üç soğan al. Adamsın kral, selfie mi yapıyor? Helal olsun sana ya. Üç tane reisin şöyle orta boylarda. Köy biberimiz kalmamış mı ya?
Polislerimizi de çek İbrahim Efe.
Çekiyorum sana anne.
Bunlar
Çektim polis amcaları da. Aferin sana.
polislerimiz ne yapıyor İbrahim Efe?
Polislerimiz
Polisleriniz öğlen olmuş, acıkmışlar, yemek yapacaklar kendi
acıkmışlar.
Bizi ne yapıyor polislerimiz?
aralarında, alışveriş yapıyorlar.
Bizi koruyorlar.
Evet, aferin sana.
<laughs> Hadi gel anneciğim.
Ayrıca maskeni taktığın için, mesafe kurallarına uyduğun için biz de sana çok teşekkür ediyoruz. Sağ olasın. İnşallah diğer çocuklarımıza da örnek olursun, tamam? Aferin sana.
Sen de teşekkür et.
Teşekkür ederim polis abi.
Hayırlı alışverişler.
Sağ ol, sağ ol çocuğum. Hadi bakalım.
Peynire bak ha.
Peynire mi?
Hı hı. Ver ben tutayım anneciğim.
Dönelim o zaman ben.
Sen arabamızı gez.
Gel anneciğim.
Maskeni taktığın için bak polis amcan sevdi seni. Çıkarma bir daha, tamam mı?
Anne ayran. Bir kilo alalım bundan. Okulda içiyor mu?
Yok anneciğim, okulda şimdi okula gitmiyor.
Bir gün sonra gidiyorum anne. O zaman bir tane kola alalım anne.
Bir yağ altmış altı T L'ymiş arkadaşlar.
Pirinçler. Görüyorsunuz. Unumuzu da alalım buraya gelmişken.
Babam.
Bunlar nerede acaba? Unlar neredeymiş İbrahim Efe?
Hey.
Un.
Onu, onu herhalde ben bir yere koyabildim.
Ha. Gel bir bakalım.
Nerede?
Un, un.
Anne.
Annem.
Bir dakika kaçsana bir tane. Bir dakika kapat hele bir tane. Bir şey söyleyeceğim sana.
Yürü. Yürü paşam yürü.
Şöyle bir arayayım ben de. Belki sen gözünden kaçabilir anne.
İbrahim Efe unu şurada gördüm de. Kilosu az gibi geldi.
Bakın.
Neymiş ki? İşte işte gel. Hmm.
Aman anne yavaş ateşle şunu. Ben kayarım. Sen.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim. Gidiyorum ben.
Yavaş paşam. Yavaş yavaş. Yürü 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 yürü.
Çarpma. Ama çarparsan ödemek var bir de.
Ya. <laughs> Ama sen iyi tutmuyorsun ki.
Çarpıyordum.
Şuradan tutacaksın arabanın.
Aman. Oradan atılır, buradan atılır.
Hadi. Bugün tabak bölümünde bir şey yok arkadaşlar.
Ben şuradan gidiyorum.
Şuradan git.
Ben şuradan gidiyorum.
Ayağına vurdun. Hadi gel. Gel paşam.
Sen bir tane ben geliyorum. Arkandayım kanka.
Alo.
Bunlar da bahçe şeyleri arkadaşlar.
Alalım mı bir tane? Lazım oluyor.
İyi mi İbrahim Efe?
İyi. Sevdim. İyi. Lazım. Eldiven lazım mı?
Yürü anneciğim.
Tamam öyle alalım. Girdim kasaya. Biz geldik.
Yürü İbrahim'im.
Burada kimse yok anne.
Orada kimse yok annem, şu tarafa yürü. Arkadaşlar şu an tandırımızı yaktık. Ekmeğimizin ilk günü ama çok tütüyor.
Ben biraz daha odun getireyim. Evet.
Getir.
Gözümüz çıkacak, hava rüzgarlı ondan mı bilmiyor.
Esiyor, esiyor.
Yok yok geçti geçti.
Kanalımıza like atmayı, abone olmayı unutmayın. Zil butonunu açın. Hayatımızda kalın.
Bana bak, beni dinle. Nasıl?
Arkadaşlar peynirli böreğimizi yaptık. Ben yine geldim Derman ablamgilin yanına. Bunlar hamurunu hem yapmışlar. Hamurun yoğurumu Derman ablamın kanalında.
Hayır.
Eniştem yine servisimizi yapıyor.
Vallahi ben böyle ekmek ekmek hiç istemem abi.
Ha.
Niye Nail? Hayırdır?
Yukarıdan eşya çek buraya.
Arkadaşlar hiç başlamadan biz iflas ettik.
Hadi böreğinizi yedin, hadi hadi.
Yağ getirmedin mi?
Tuz bekliyor halacığım.
Ne?
Hmm.
Yağ da getirmemiş.
Halacığım ne ördün?
İyiyim.
Bak konuşmazsan ekmeğini itmem bak.
Şu ne ye şu?
Giderim. <laughs>
Şu ne ye şu? Dine mi koydun mu diye.
Soh sohbet et izleyicilerimizle.
Ha. Ben kuzenim, yeğenim dinem ama biliyorum.
Bu ekmek mi olsun elmalı?
Ha. Görün o zaman.
Elmas taşı.
Bilmiyorum ki çocuklar şey mi?
Kopağı bir vururum sana.
Çocuklar yukarıda mı? Onları da yapalım elimiz demişken sonra temelli
Ha, haberin olsun Elmas.
Tamam o zaman.
şeye başlayalım.
Al al.
Yağ var, yağ istesene orada çocuklar getirsin.
Getirdim la.
Ha. Tamam.